Merhabalar. Bugün sizinle beraber kargomuzu açıyoruz ve sonrasında tırnaklarıma kalıcı oje yapacağız. Malzemelerim geldi. Zaten vardı. Bu da ekstradan yeni yıl için geldi. Öncelikle Premier'ı temiz tırnaklarımıza bir kat sürüyoruz ve 60 saniye kurumasını bekliyoruz. Sonrasında bakın üzerinde yazıyor hangisi olduğu, onu sürüyorum ve 60 saniye boyunca makinenin içerisinde kurutacağım tırnaklarımı. Bekliyoruz. 60 saniye olduktan sonra diğer işlemimize geçeceğiz. Evet, 60 saniye oldu ve ojemize geçiyoruz. İlk katını yapıyoruz. İlk katını sürdükten sonra ben 120 dakika daha elimi makinenin içerisinde bekletiyorum. Sonrasında ikinci katını sürüyorum. Yine 60 saniye makinenin içerisinde bekliyorum. Bunu da almıştım, denedim. Sizler de görün istedim ama böyle kullanmayacağım. Yeni yıl için sizin için bir fikir olabilir. Bu şekilde şapka yapıyorum tırnaklarıma. Noel Baba şapkası gibi bir şey düşünün. Yaptım. Sizin için de fikir olsun diye paylaşmak istedim. Sonra beyazın da tepesine kırmızı koydum. Onu da bu şekilde deniyorum. Ve şimdi benim kullandığım tırnaklarım burada. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kocaman kocaman öptüm ve lütfen abone olun.